Tayfur Bingöl, Beşiktaş'a transfer olduktan sonra fazlasıyla eleştirilmişti. 32 yaşındaki orta saha oyuncusu, bu sezonun başında Kocaelispor'un yolunu tuttu. 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabele imzaladı. 1.80 boyundaki futbolcu, şu ana kadar 7 lig maçında 3 kez rakip ağları salladı. Sahada ise 573 dakika kaldı. Ciddi eleştiri İngiliz forvet Tammy Abraham ise 8 lig sınavında 3 gol üretti. Toplamda 659 dakika görev yaptı. Tayfur'un orta saha, Abraham'ın ise santrfor olduğu düşünüldüğünde tablo daha da garip bir hale geliyor. Siyah beyazlı taraftarlar, Tammy Abraham'ın performansını ciddi şekilde eleştiriyor. Yeni takviyeler. Beşiktaş'ın ara transfer döneminde de bazı takviyeler gerçekleştirmesi bekleniyor. Ancak bugün itibarıyla öncelikle bölge forvet değil. Tammy Abraham'ın siyah beyazlı forma altındaki geleceği ise merak konusu. 2026 yazında ilginç gelişmeler yaşanabilir.